Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de başlıktan da göreceğiniz gibi bir vs sekiz, yani bir zigana sekiz bıçak. Bakalım kim kazanacak göreceğiz. Bence ben <laughs> kazanırım çünkü sonuçta ne olursa olsun tabancayla ateş ediyorsun, onlar bıçakla koşuyor üstümüze. Göreceğiz bakalım. Sonuçlarını şimdiden ankete veya yorumlara yazmayı unutmayın diyelim. Oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şu anda bakalım şansım var mı? Yenebilir miyim, yenemez miyim? Şimdi göreceğiz. Cumali karakterimizle bakalım. Fırsat sandığından aldığımız Cumali karakterimizle. Herkes geliyor. Üstüme rushlıyorlar bakalım. Hoppala cuppala. Gel gel gel. Allah. İki gitti. İki gitti. Allah bismillah. Gelin rushlayın rushlayın. Beni yenmek o kadar kolay değil. Bıçak atmak o kadar kolay değil bana. Hadi. Ölmüyorlar, ölmüyorlar. Aha benim. Hadi bakayım, bıçak V S'de kaldık. Gel bakayım. Allah Allah, hayır ya. Hayır ya. İlkten gittik, mermimiz bitti. <laughs> Hadi bakalım kim kazanacak? bir sıfır şu an durum. Evet, geldiler bakalım. Altta birini gördüm. Bıçak atmaya çalışırken G G oldu. Sen de G G oldun. Zigana cidden kötü bir tabanca değil ya. Çok iyi bir tabanca bence. <laughs> Nereye ateş ediyorum? Dur, mermi bitecek. Şu an bende bir noobluk var ama Allah! Aga be. Artık ciddileşme zamanı. Birinci olana da arkadaşlar, beni en fazla öldürene de bir ne atalım? Bir haftalık istediği bir silah atalım. Bir haftalık istediği bir silah atalım beni en fazla öldürene. Hadi bakalım. Hoppala cuppala cuppala cuppala. <laughs> Allah, herkes üstüme rushlıyor. Aa, kaç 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 kaç. Yapma be. Hayır ya. Dur dur, alacağım alacağım ben. Sakin. Bunlar bir e, ön izlemeydi. Nasıl olduğunu gördük oyunun. Şimdi alacağım alacağım. Geldi bak şimdi bilmiyorlar, ben oyunu öğrendim ya. Ya Allah. Çok şeyli geliyorlar. <laughs> Hadi bakalım. Aha mermi bitti. Hep o zaman bizi... Yok arkadaş. Adamlar bangır bangır geliyor, bangır bangır. Ama bu maçı hedefimiz kazanmak dediğimiz gibi. Hedefimiz kazanmak. Hiçbir şey imkansız değildir.
Yok ama ben bu kadar kolay olduğunu beklemiyordum. Adam bana direkt bıçak attı. Dur o zaman taktik değiştiriyoruz. Geriye doğru çekilerek oynayacağız.
Bomba bölgelerini koru.
Şöyle geriye doğru çekilerek oynayacağız. İlk önce adamları göreceğiz. Biraz ateş edeceğiz. Yani bu kadar bir noobluk beklemiyordum kendimden. Bak orada geliyorlar şu anda. Hoppala. Geliyorlar Allah. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Diğer el de gitti. Her el gidiyor. Bir gitti. Bu sefer en azından bir elde olsa almak istiyorum. Bir elde olsa almak istiyorum. Ya Allah'ım, dikiş tutmaz'a öldüm. Aa, dikiş tutmaz'a öldüm. Oynayamıyorum, oynayamıyorum. Zigana dedik. Bağrımıza bastık. yirmi iki yedi gittik ama yok, ben bir elde olsa alacağım. Kaç kaç. Hop.
Gladio kazandı.
Çok üzücü ya, çok üzücü ya. Adamlar direkt sekize sıfır. Ben sekize sıfır yenerim diye düşünüyordum ama bu iş biraz çığırından çıktı gibi. Ama bizde pes etmek yok. Tam gaz devam. Bak onlar illa buradan gelecek. Mermi bitti, mermi bitti. Bu eli aldım. Bu eli aldım. Garanti veriyorum, aldım bu eli. Garanti. Aldım, aldım, aldım. Hem de ne aldım. <laughs> Aa! İmkanı yok, aldım bu eli. yedi ve mermisi bitti. Yani dediğimiz gibi bence ben <laughs> kazanırım çünkü sonuçta ne olursa olsun tabancayla ateş ediyorsun, onlar bıçakla koşuyor üstümüze. Hadi bakayım, hadi. Aa. Mermim bitmeseydi aldıydım. yüzde yüz aldıydım. Bak sol tık atacak. Bak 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 bak. Aa, sıkıştım.
Gladio kazandı.
Aa. <laughs> Mermiyi hiç hesaba katmadım ya.
Bomba bölgelerini koru.
Vallahi mermi sıkıntı etti. Evet, dokuz sıfır. Hala zor değil. Belki çevirebiliriz. dokuz sıfırdan bir on dörde dokuz, on beşe dokuz. Hiçbir şey imkansız değildir. Bakalım. Mermimizi idareli kullanmamız lazım. Mermi idareli kullanacağız.
Gladio kazandı.
Adam <laughs> tekerden dolanıp uçarak vurdu ya.
Bomba bölge.
Şu anlık çok kötü oynadım, farkındayım. Ama sonuçta Zigana yani. Zigana en kötü. <laughs> on sıfır. Bir el bile alamamışım. Bir el bile alamamışım. Haydi bakalım. Bir el bile alamamışım.
Biri gitti.
Gladio kazandı.
Bak bence tamam. Deminki taktiği uygulayacağım. Gel gel gel. Buradan gelenler direkt öldü. Bu gitti. Bu da gitti.
Kelle
Gelenler öldü artık. Hiçbir şansınız yok. Allah geliyorlar. Bu da gitti.
Kasap.
Aa, aldım bence bu sefer. Hala mermi mermimiz var hala. Bak orada.
Seri katil.
Ah, mermi bitti. Gelin bakalım bıçak versus.
Seri katil.
Seri altı. Altılı combo. Hoppala yedili combo. Son kişi gel bakalım. Tekerleğin oraya gel son kişi. Hatta <laughs> neyse, adam beni beklerken korku refleksiyle adam çıktı.
Seri katil.
Neyse. Bir el aldım. Sonunda bir el aldım. Vallahi bir el alabildim ya. Evet, devam ediyoruz. Gel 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 geldi. Hayır hayır, alamadı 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 alamadı. Aldı.
Gladio kazandı.
Aldı. Aga be aga be. iki round var. on üçe birden on beşe on üç yaparım belki. Neden olmasın? Bitti demiş, bakalım. <laughs> Aga yetişemiyorum ya demiş.
Tam kafadan.
Haydi bakalım.
İki kişi.
Ya hayır. Bakın.
Gladio kazandı.
Öldüm. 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 Beni en çok öldüren Witcher olduğu için Witcher'a bir istediği bir haftalık silah veriyorum. Böyle eğlenceli seriler istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atabilirsiniz. Bakalım hediyesini atalım Witcher'a, hangi silah istiyorsan yaz bakalım chat'e. Evet arkadaşlar, Serkan hesabına ne atıyoruz? Hesabı attı çünkü. Serkan hesabına bir haftalık N doksan üç istedi. İstediği bir haftalık tabanca atacağımızı söylemiştik. Şöyle hediyesini atıyoruz. Hayırlı olsun diyelim, şöyle attım. Siz de arkadaşlar Discord adresimize gelerek böyle V S videolarına katılabilirsiniz diyelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet. Dediğimiz gibi tekrardan söylüyoruz, bu videolar için like atarak bize destek olabilirsiniz. Abone olarak destek olabilirsiniz. Yorumlara da anketlere de falan orada bakabilirsiniz. Diyelim, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.